Valilik binası Seyit Onbaşı toplantı salonunda düzenlenen protokol imza törenine Vali Yılmaz Arslan, Vali Yardımcısı Selda Dural, İl Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan ve hayırsever Fahri Kiraz katıldı. İl Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan törende yaptığı konuşmada hayırseverimiz 18 derslikli bir kız meslek lisesi yaptıracak, mesleki eğitime çok sayıda öğrenci kazandıracak dedi.
Bütün şartlarını tamamladığımız bir arsamız var Gazi Osman Paşa mahallesinde. O dokumanın hemen yan tarafında Sayın Valim. Fahri Kiraz Bey'imiz şimdi oraya 18 derslikli bir kız meslek lisesi yapımıyla ilgili protokolü imzalayacağız.
Hayırsever Fahri Kiraz da protokol imza töreninde şunları söyledi.
Köyden geldik. Burada işlerimiz iyi gitti Allah'a şükür. Bir okul yaptırma şeysine, gereğini duyduk. İnşallah kısmet olursa sizlerin yardımıyla bu işi yapmaya teşebbüs ettik.
Vali Yılmaz Arslan, Balıkesir'de eğitime gönüllü katkısının az olduğunu vurguladı ve insanların eğitime gönüllü katkısı az, o halde insanlar yardım etmiyor, yardım sevmiyor demek tek taraflı bir bakış açısıdır. Önemini anlatmak, yer göstermek lazım dedi.
Bu anlamda özellikle son bir yıl içerisinde sizler de takip ettiniz. Körfez bölgesi, yani Edremit merkezli o bölgede beklentilerimizin ötesinde hayırsever yatırımları, eğitim yatırımları gerçekleşti ve gerçekleşiyor şu anda. Balıkesir merkezde de sağ olsun Fahri Bey gibi hayırsever Balıkesirliler bize okul yapma konusunda talepte bulundular. Fakat yerle ilgili sıkıntılarımız vardı. İşte bu sıkıntısını çözdüğümüz yerlerden bir tanesi.
Konuşmaların ardından Balıkesir'e yapılacak 18 derslikli kız meslek lisesinin protokolü imzalandı.
Böyle şeylere imza atmak da rahat oluyor, fiyakalı oluyor. Yani böyle sıkıntılı evraklara <laughs> değil de.
Keşke hep böyle şeylere imza atsak.
İnşallah.